Evet arkadaşlar, Fiesta'nın şimdi otomatik parkını deneyeceğiz. Otomatik parkı buldu. Şurada bir park tuşu var. Burada diyor ki park yeri bulundu. Direksiyonu bırakın, geri vitese takın diyor. Hemen geri vitesi alıyorum. Şu an ileride. Evet, geri vitesi aldım. Şöyle. Geri doğru sürün, durmaya hazırlanın diyor. Şöyle yakından göstereyim size. Evet. Şu an ayağım gazdan çektim. Gördüğünüz gibi kendisi kıvırıyor. Direksiyonu çeviriyor. Tam olarak nasıl girecek ben de merak ediyorum. Evet. Dur dedi. Duvara çok yanaştı. Durdum. İleri alın dedi. Evet, ileri aldım. Vitesi geri alın dedi. Aldım. Vallahi şu an ben <laughs> bakamıyorum. Araç kendisi park ediyor. İnan bir yere vursa canım yanacak. Nasıl çeviriyor ama ya. Maşallah. Yani orayı aydınlatmadım pek de çok iyi. Durmaya hazırlanın diyor. Evet, tamamlandı diyor. Burada park tuşunu alıp tamamlamış oluyorsunuz. Ben çok beğendim otomatik parkı. Vallahi insanı kurtarıyor bazen. Şimdi video çektiğim için yavaş yavaş oldu. Normalde tabii ki ben bu ileri al geri al frene bas olaylarını çok hızlı yapıyorum. Hızlı bir şekilde park ediyor. Ford bu konuda başarılı. Ben sevdim. Herkese iyi günler.